Hiç öyle bakmayın. Bu iş sabaha anca biter.
Ah, şu elbiseye tam 800 milyon lira verdim. Sadece 10 dakika giyebildim.
Canım 800 milyon diye düşünme. Bak bölecek olursak dakikası sadece 80 milyona mal olmuş. Hı? Nasıl? Kendini daha iyi hissediyorsun değil mi?
Ben artık hiçbir şey hissetmiyorum Sevinç.
Tara!
Efendim işkembe çorbanız hazır.
Hah, bir bu eksikti. Sen ne yaptın Yorgo?
İşkembe çorbası. Ben kendiminkini ayırayım dedim.
Aman efendim böyle eşle dostla sabahlamayı nasıl özlemişim. Vakti zamanında Erzincan'da kar bastırdığında akrabalar mahsur kalırdı bizim çiftlikte. Şu küfe yengem sabaha karşı bir işkembe çorbası yapardı ya Rabbim. Yumulurduk affedersiniz, ondan sonra öğlene kadar kartopu oynardık. <laughs>
O soğukta.
O sarımsak kokusuyla evde durmak ne mümkün efendim?
Nasıl gidiyor, oldu mu?
Oldu oldu, muazzam oldu.
Yapma ya.
Vallahi biraz sirkesini fazla kaçırmışım ama tam kıvamında. İçme de yanında yat.
Ne sirkesi kardeşim? Elbiseyi soruyorum.
Daha çok işi var.
Sen ne alemdesin İhsan?
Her elbise için ayrı adam getirdim. Hepsi harıl harıl çalışıyorlar aşağıda. Hadi göreyim sizi. Bu gece kimseye uyku yok. Hadi, hadi.
Hiç acaba dayanamayıp uyuyakalırız diye endişelenmeyin hanımlar. İrfan'la ben size bir sahur programı hazırladık mutfaktayken. Aa, şarkılar, türküler, sizi bir eğlendireceğiz. Sabaha kadar cin gibi dimdik ayakta kalacaksınız. Öyle değil mi İrfan?
Hakkı haliniz var efendim. Bizde bu azim ve gayret varken değil yarın sabaha kadar, yılbaşı sabahına kadar dayanırız.
Dayan Feraye, az kaldı.
Saat kaç?
8'e çeyrek var.
Ne? Yani ben 4 saattir bu sehpanın üstünde ayakta mı duruyorum?
Ayakta değil Feraye, üstümde duruyorsun.
Yine babamla İrfan Bey'den daha dayanıklı çıktım.
Harikasın. Harikasın İrfan. Sen bir tanesin İrfan. Durma, devam et. Kimse senden iyi yapamıyor İrfan.
Ah, ne oldu, bitti mi elbise?
Evet. Nasıl olmuş?
Bakayım dur. Dur bakayım. Dur. Ya niye bu şamdanları buraya koyarsın Sevinç? Hayret bir şeysin ya. Elbiseleri getireceğimi bilmiyor musun? Vay vay vay. Çok güzel. Bir fazlalığı var. Onu da çıkarttık mı bir şeye benzeyecek.
Öyle mi? Ne o?
Annen.
Vallahi Pelin helal olsun ya. Tıpkısının aynısı olmuş.
Tam aynısı değil. Üzerine ufak bir değişiklik yaptım.
He? Ne değişikliği yaptın?
Drapesini kısalttım.
Drapesini mi kısalt? Ya o nasıl kısaltırsın drapeyi? Sevinç, niye izin verdin drapeyi kısaltmaya? Göz var, izan var, drape kısaltılır mı hiç? Drape ne?
İnanın askıda böyle çok daha güzel duracak.
Vildan Tandoğan bunu görürse asacağı tek şey benim. Allah geldi. Geldi, yandım ben, bittim. Ya Sevinç ne bakıyorsun, kaldır şunu ortadan.
Gel gidelim.
Ha, yetiştik mi düğüne?
Yetiştik yetiştik. Seni tuvalete götürüyorum. Gitmişken de üstündeki elbiseni değiştirelim.
Ha, yine mi?
Gel.
Geldim geldi Allah, bismillahirrahmanirrahim. Efendim hoş geldiniz, günaydın, günaydın, buyurun, buyurun, buyurun.
Günaydın, günaydın. Geceyi kazasız belasız geçirdiniz inşallah.
Ne demek efendim, bizde kazanın belanın kası besi olmaz. Öyle değil mi Pelin'ciğim?
Aslında...
Ah, çok affedersiniz. Biz bunları sığdıracak çöp poşeti bulamadık da ondan böyle orada. Pelin'ciğim şunları mutfağa atar mısın? Levyenin altına sok. Hadi canım. Evet efendim.
İşinizi iyi yaptığınız hemen belli oluyor İhsan Bey.
Efendim benim halk arasında topluma mal olmuş çok önemli bir sözüm vardır. Getirin temizleyelim.
<laughs> Çok orijinal. Evet, evet. Hepsi pırıl pırıl olmuş. Bir dakika. Bir tanesi eksik.
Eksik, eksik yani eksik, eksik derken tam olarak neyi kastediyorsunuz?
Yani burada olmadığını kastediyorum.
Peki burada olmayan hangisi gösterir misiniz?
Tabii ki burada olmayan canım.
Burada şeyde benim yatak odamda, özel presimde.
Yatak odanızda özel presiniz mi var?
Evet, beni söylemek zorunda bıraktınız. Var maalesef. Şimdi ben hemen onu şey ettireyim, pardon izninizle. Sevincim sevincim, ruhum ruhum. Bitti mi yavrum preslemen?
Bitmek üzere. Puf puf puf. İşte buyurun. Presten yeni çıktı. Sıcak sıcak. Afiyet olsun.
Ah, çok teşekkür ederim. Ne yalan söyleyeyim, bir an korkmadım değil. Oo. Bir dakika. Burada bir değişiklik var.
Allah! Vildan Hanım, ne olur beni affedin, yalvarırım affedin. İstemeyerek oldu. Ben tam o sırada Sevinç'le konuşuyordum, bir şey söylerken elim.
Ve bence harika olmuş.
Beğeneceğinizden hiç şüphem yoktu.
Cidden beğendiniz mi?
Tabii, drapenin bu kesimi. Yalnız anlamadığım bir şey var. Bu elbiseyi tamamen sökmeden bunu böyle yapmanız imkansız.
Haklısınız Vildan Hanım. İşin doğrusu bu tamamen farklı bir elbise. Sizin elbiseniz ufak bir kaza geçirdi. Ben de onun kumaşından yeni bir şey yapmak zorunda kaldım.
Bunu sen mi yaptın? Hem de bir gecede.
Evet.
Bravo sana. Drapesini kısaltmışsın. Hem böyle askıda çok daha hoş durmuş.
Ne yalan söyleyeyim, biz de ilk gördüğümüzde öyle düşünmüştük. Sağ olsun Pelin bu meşakkatli işin üstesinden tek başına geldi.
Belli ki çok kabiliyetli ve çok yaratıcı bir kızsın.
Ne de olsa o bir yıldırım.
Dün için kusura bakma, çok acelem olduğu için çizimlerine yeteri kadar bakma fırsatını bulamadım. Baksana, yarın sabah saat 9'da başka bir işin yoksa çizimlerinle birlikte benim ofisime gelmeye ne dersin?
Siz isteyin şimdi geleyim.
E gel o zaman, seni de filme götüreyim. Yolda da bundan sonra beraber neler yapabileceğimizi konuşuruz, tamam mı?
Nasıl isterseniz.
Bana müsaade, ben yatak odasına gideceğim. Prensip işte unuttum da. Sizinle tanıştığıma çok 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 memnun oldum Vildan Hanım.
İnanın ben de çok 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 memnun oldum Sevinç Hanım.
Vildan Hanım, benden yapmamı istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Aslında var. Bu elbiselerin hepsini aşağıda bekleyen kamyonete götürüverin bir zahmet.
Hemen.
Hadi Pelin.
Evet, pardon Vildan Hanım. Hayırdır, kocanıza ne oldu? Hasta falan mı?
Hayır, kovdum.